Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar gece haberleriyle beraberiz. İlk olarak Almanya ile başlıyorum. Almanya emeklilere okkalı bir zam yaptı. Okkalı diyorum çünkü Almanya'da açıklanan enflasyon oranının iki katı zam yaptı. Oo, yani yüzde yüz maaşlar iki katına çıktı. Yok, öyle bir durum değil. Almanya'da enflasyon yüzde iki nokta iki açıklandı. Alman hükümeti Olaf Scholz, şansölye, Almanya'daki emeklilere yüzde dört buçuk zam yaptı. Şimdi Almanya'da nüfus yaklaşık seksen beş milyon. Bunun yirmi bir milyonu emekli. Almanya'da emekli maaşları da dengesiz. Almanya'da on milyona yakın kişi bin iki yüz elli euro altında maaş alıyor ve bunların da beş milyona yakını bin euronun altında maaş alıyor. Ve hatta ki beş yüz euro, altı yüz euro maaş alanlar da var. Almanya'da yaşayan kardeşler durumu daha iyi bilirler. Onlar daha iyi analiz edebilirler. Onlar yorum kısmında bu zammı değerlendirsinler, bir açıklasınlar bakalım, bizler de okuyalım. Fakat Türkiye'deki pencereden baktığımız zaman Türkiye'de enflasyon oranında emeklilere artış yapılmadı. Bunun yapılmasını bekliyorduk. İnşallah emeklilere artış ilerleyen aylarda, Haziran-Temmuz ayında emeklilere de maaş yapılır ya da yıl sonunda. Çünkü emeklilerimizin maaşları çok çok düşük. Fakat şöyle bir durum da var. Türkiye'de emekli olma olayları karman çorman. Geçmişteki hükümetlerin çıkardıkları yasalar, işte E Y T, emekli yaşa takılanlar oldu. Genç yaşta emeklilik oldu. Türkiye'de böyle bir durum. Kıbrıs'ta da böyle karışık durumlar var. Kıbrıs'taki da eski hükümetler, eski başkanlar, başbakanlar aldıkları kararlarla beraber genç yaşta emeklilik oldu. Adam emekli oluyor ama yaşı genç, gidiyor ikinci üçte, üçüncü üçte çalışıyor. Bunu bir düzene, bir sisteme koymak lazım. İnsanımızı zorlayıcı bir durumun içine sokmamak lazım. Almanya'ya dönüyorum. Almanya'da alınan zam kararı yüzde dört buçukluk artış kararı bir Temmuz itibariyle geçerli olacak. Bakalım Almanya'da bu emekli maaşları emeklilerin hayatını idame etmesine faydalı olacak mı, olmayacak mı? Allah sonumuzu hayretsin deyip konulara devam. Ve Gagauzya Başkanı Türkiye'de, Evgenia Gutul Türkiye'de. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Türkiye'de düzenlenen Türk Dünyası Belediyeler Birliği zirvesinde yerini aldı ve Gagavuz Türklerinin dertlerini, sıkıntılarını orada da gündeme getirdi. Şimdi esas bizim noktamız Moldova, Romanya, Gagauzya ne olacak? Biliyorsunuz Romanya Moldova ile birleşmek istediğini duyurmuştu. Moldova buna çok heyecanlı. Ama Gagauzya yapılan açıklamada eğer ki Moldova Romanya ile birleşirse biz de bağımsızlığımızı ilan ederiz demişti. Tabi diğer taraftan Transdinyester bölgesi de var. Hani Rusya'ya bağlanmak isteyen bölge. Bakalım Gagauzya Başkanı Türkiye'de başka hangi yetkililerle görüşecek? Dışişleri Bakanlığı seviyesinde Hakan Fidan'la görüşme olacak mı? Diğer durumlarla ilgili adımlar ne olacak? Bugün geldi. Bugün Türk Dünyası Belediyeler Birliği zirvesine katıldı. Yarın bakalım ne olacak? Bilal Feyza sizin için takibe devam.
Romanya demişken orayla devam ediyorum. Savunma Bakanımız Yaşar Güler Paşa'mız Romanya'da. Arkada videoyu görüyorsunuz. Romanya'da büyük bir törenle karşılanan Yaşar Güler Paşa, ikili görüşmeler ve heyetler arası görüşmede Türkiye-Romanya arasında birçok noktada adımlar atıldı. Askeri işbirliği noktasında zemin, temel hazırlandı. Başkanlar seviyesinde ziyaretler yapılırsa, yani Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Romanya'ya, Romanya Başkanı Türkiye'ye gelirse çok daha büyük ölçekte askeri işbirliği antlaşmalarına imzalar atılacaktır. Romanya'da biliyorsunuz devasa bir NATO üssü başlıyor. Bu NATO üssü inşaatı sürecinde Türk firmaları da yer alacak. Milyarlarca dolarlık Avrupa'nın en büyük NATO üssü olacak olan bu üs Türk firmaları tarafından inşa edilecek ve Türkiye, Romanya ile Karadeniz'de de atılacak olan adımlar hepsi masada görüşülüyor. Rusya temkinli, Rusya uzaktan takip ediyor. Biliyorsunuz Ruslar Romanya'yı da tehdit etmişti. Rusya Türkiye arası sıkıntı yok. Ama ilerleyen yılların nasıl bir durum getireceğini hiç ama hiç kestiremeyiz. Hatırlayın, Suriye'de Moskov ayısının askerlerimize karşı yaptığı o hain saldırıyı unutmadık. otuzdan fazla askerimiz şehit olmuştu. Önden gidenlerin ruhları şad olsun. Bizler bir şehit olur bin doğarız. Ama ve lakin doğru bildiğimiz yoldan asla ama asla geri durmayız. Bu kapsamda ne Moskov'a güveniyoruz, ne Johnny'ye güveniyoruz, ne İngiliz'e güveniyoruz, ne Avrupa'ya güveniyoruz. Türk milletinin hali çıkarları noktasında adımlarımızı atıyor. O yolda, doğru bildiğimiz yolda ilerlemeye devam. Persler, Ziyonlar, arada hincir mincir işler. Ne oluyor? İran sözde İsrail saldırılarından korktuğundan dolayı Suriye'deki birçok üssünü boşaltmaya başladı. Geri çekiliyor. Suriye'den çıkış yapıyor İran. Şimdi bu hani bizim için iyi bir durum. Önümüzde Pers kafası azalacak ama Perslerin vekil güçleri Haşdi Şabiler yine karşımıza duracaklar. Onları biliyoruz. Fakat İran askeri Suriye'den belli bölgelerden çekilmeye başladı. Bizim için güzel bir haber ama aklıma şu da gelmiyor değil. Amerika, İsrail, İran gizli antlaşma devam ediyor. Onun bir süreci, onun bir adımı mı? İran'ın çekildiği yerlere İsrail'e mi teslim edecekler? Özellikle Golan Tepesi civarında bulunan Pers güçleri, İran askerleri oralardan çıkıyor, çekiliyor. Şeytan Yahu, Netanyahu, İsrail güçleri Golan Tepelerine yığınak yapıyor. Orada yeni bir harekat başlayabilir. Hani hava harekatlarını zaten kafasına göre yapıyor İsrail. Kimse dur demiyor. Ne Rusya'sı, ne Amerika'sı, ne İran'ı, ne Esad'ı, Şam yönetimi kimse dur demiyor. Düşünün, Rusya, S dört yüzler Suriye'de. Ama Şeytan Yahu'nun güçleri havalandığında hemen onları off pozisyona, kapalı pozisyona getiriyor. S dört yüzler aktif edilmiyor. Fakat Türk savaş uçakları ne zaman havalansa hemen aktif.
Ula Moskov, onun için diyoruz ya, Moskov. Belki de Türkiye'nin Mayıs, Haziran, Temmuz yaz ayı çok sıcak geçecek diyoruz ya. Bu aylarda başlayacak olan bir operasyonda, dev bir harekat serisinde Kuzey Irak'taki operasyonlar ve ardından Suriye'deki operasyonlar, yarım bıraktığımız yerlerin tamamlanması açısından yapılacak olan harekatlara bir ön hazırlık mı yapıyor İran tarafı? Hani ben çekileyim İsrail sen oralarda yerleş. Olmadı Amerikalılar gelsin yerleşsin bizim çıktığımız üslere. Yeter ki Türkler Suriye'de, Irak'ta operasyon harekat yapmasın. Ne Pers'ini, ne Moskov'unu, ne Johnny'sini, ne İsrail'i, Ziyonları. Kimse ama kimse bizi durduramaz. Topunu ezer geçeriz Allah'ın izniyle. Misak-ı millimiz bizimdir. Elbet ama elbet misak-ı milli hudutlarımız cıncık gibi yapılacaktır ve dahi yapılıyor da. Amerika demişken orayla devam edelim. Kopmalık bir haber. Amerikan Başkanı Biden, Bidon Biden öyle bir açıklama yaptı ki <laughs> ulan senin açıklamanı. Geçtiğimiz günlerde konuşan Amerikan Başkanı Biden, amcamı Papua Yeni Gine'de yamyamlar ham etmişti dedi. Amcamı bulamadık, amcamın kemikleri bile yoktu. Amcamı orada yaşayan yamyamlar ham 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 yediler dediydi. Biden, tabi Biden bunu canlı yayında söyledi. Millet böyle ula bu ne diyor gene? <laughs> Ulan hangi rüyalarda gidiyor gene? Aklı kafası nereye gitti? İşte buna Papua Yeni Gine Başkanı'ndan cevap geldi. Papua Yeni Gine Başkanı, Amerikan Başkanı Biden'ın amcasının İkinci Dünya Harbi'nde Papua Yeni Gine'de yamyamlar tarafından ham edildi sözüne hayır, asla biz bunu kabul etmiyoruz. Biz yamyam değiliz. Biz öyle bir şey yapmayız. Yemedik, etmedik, tutmadık minvalinde bir çıkış. Görüyorsunuz fotoğrafını. Papua Yeni Gine Başkanı. Papua Yeni Gine kabileler, işte orada çeşit çeşit kabileler var. Hı? Acaba? <laughs> Acaba? Yani şimdi Sayın Başkan hepten de yok deme şimdi. Yemedik deme. Ucundan azıcık böyle bacağının kolunun bir kenarından yemiş olabilirsiniz canım. Ya da böyle mangalda ızgara falan. Esasen ben Papua Yeni Gine Başkanı'ndan Amerika'ya karşı, Biden'a karşı şunu sormasını beklerdim. Ey Amerika, ey Biden, senin amcanın, senin askerlerinin Papua Yeni Gine'de ne işi var? He? Esas soru bu. Esas yamyam sizsiniz. Dünyada milyonlarca masumun kanına giren sizlersiniz. Kendi menfaatleriniz için, konforunuz için, çıkarınız için, bizim coğrafyamızda bulunan zenginlikleri sömürmek için yamyamlık yapan sizsiniz. Ve birler çoğalıyor. Bir, bir, bir diyorum ya. Bir deyince anlarsınız zaten. Türk Birliği, Turan orduları, Türk Birliği etrafında oluşturulan yeni bir güç, Turan uzay gücü kurma kararı alındı. Hoppa, bir dakika ya. Evet, uzayda birlik geliyor. Türk dünyası uzay alanında ortak çalışmalar yürütme bu noktada karar alındı ve Türk dünyasından bilim adamları Kazakistan'da kurulacak olan merkezde, Kazakistan biliyorsunuz Baykonur uzay üssü var. Rusya'nın kontrolündeki Baykonur uzay üssünde Kazakistanlı mühendisler de çalışıyor. Orada birçok geri dönüşle beraber Kazakistanlı mühendisler uzay konusunda bayağı bilgili, bayağı donanımlı.
Ve bu kapsamda Türk Devletler Teşkilatı yaptığı açıklamada Kazakistan'la beraber Türk dünyası ortak bir uzay gücü oluşturma, ortak uydu geliştirme, uzaya uydu fırlatma ve roket fırlatma ve diğer çalışmalar alanında birçok işbirliği, haydi hayırlı olsun diyelim. Türkiye'den, Azerbaycan'dan, Kıbrıs'tan, Macaristan'dan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan'dan mühendisler Kazakistan'da Türk uzay üstünde Turan uzay gücü çalışmaları başlıyor. Hayırlı olsun, uğurlu olsun Türk dünyası, dünyada, uzayda bir ve beraber ilerlemeye, yardırmaya, gomçürtmeye devam. Ve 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 bir ilk geldi sevgili dostlar. T C G Anadolu uçak gemimiz ilk kez NATO görev gücü kapsamında Adriyatik Denizi'ne gidiyor, tatbikatlara katılacak. Hem de Anadolu görev grubu olarak. O? Anadolu görev grubu ne demek bu? T C G Anadolu Adriyatik'e gidecek. Yani Yunanistan'ın burnunun dibine. Adriyatik arkada görüyorsunuz. Arnavutluk önemli. Adriyatik'te sadece T C G Anadolu gitmeyecek. Sağında solunda savaş gemileriyle beraber, denizaltılarıyla beraber, üzerlerinde helikopterler, İHA'lar, SİHA'lar. Bu görev bambaşka bir görev. Tamam, T C G Anadolu üzerinden İHA'lar, SİHA'lar havalanmayacak şimdi, o değil ama tatbikatta bir boy gösterisi. Tatbikatta Anadolu görev gücü olarak, Anadolu görev grubu olarak hem kendisi hem kol güçleri, sağdan savaş gemisi, soldan savaş gemisi, alttan Türk denizaltıları, tam bir güç. Türk savaş makinesi, Türkiye'nin denizlerdeki savaş makinesi Adriyatik'te. La şşt, Palikarya. T C G Anadolu'yu görünce pıt diye heyecandan ne yapacağını şaşırma. Korkma ya, korkma yavrum mu? Böyle böyle yavaş yavaş. Şimdi T C G Anadolu yarın ilerleyen yıllarda Türkiye'nin ilk gerçek manadaki uçak gemimiz, Türkiye'nin geliştirdiği bir uçak gemisiyle beraber daha farklı, daha fazla alanlarda görev yapmaya başlayacağız inşallah. Her daim dediğim gibi Türk dünyası birleşecek, Türk dünyası çok daha güçlü olacak, Türk dünyası Turan ordularını kuracak inşallah ve dahi Adriyatik'ten Çin Seddi'ne Türk dünyası tek bir yol üzerinde birleşmiş olacaktır inşallah. Zirtakilerde bir T C G Anadolu uçak gemisi turu yaptırık canım. Gel bakalım Miço, gel bakalım yavrumu. Bak bu uçak gemisi. Ama biz bunu insansız uçak gemisi yaptık. Gerçek uçak gemisi yakında gelecek ilerleyen yıllarda. Şimdi bununla idare et. Bak üzerlerine görüyorsun helikopterler, İHA'lar, SİHA'lar. He? Bak Kızıl Elma, T B üç, Ankalar, Anka üç. Elleyeceksin? Yok, elleme. Uzaktan bak. Senin o pupazlarının kutsadığı tankların var ya, fıs fıs diye. <laughs> Ha işte o tankları bunlarla ızgara yapacağız. Rodos, Girit, Kerpe, Midilli, adalar, on iki adalar, Batı Trakya. Muzaffer Türk orduları gelip de C E Kalimera Palikarya, günaydın Palikarya, biz geldik, Türkler geri geldi diyeceğimiz güne kadar uzulanmaya devam et. Bir çocuğum. Birileri senin yüzüne gülebilir, sana şirinlik yapabilir, sana ha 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 diyebilir.
Unutma. Asla ama asla unutma. Sen Türk olduğunu unutsan da senin Türk olduğunu unutmayan düşmanların var. Bu bağlamda ona göre hazırlanmalı, ona göre daim hazır olmalı ve tam bağımsız bir Türkiye yolunda durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.